Bir, merhaba arkadaşlar. Rüya uyudun mu?
Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun? Arkadaşlar daha hiçbir şey yok. Bugün biz Rüya ile evden çıktık. Ve okul alışverişine gidiyoruz. Bakalım Rüya'ya neler alacağız. Hadi gidelim bakalım.
Zaten belli.
Ne belli?
Öğretmenim söyledi okul kıyafetini.
Tamam, okul kıyafetim belli ama onun dışında başka alışverişlerimiz de olabilir. Bilemiyorum.
Çanta, ayakkabı.
Bilemiyorum. Hadi bakalım gidelim alalım. Hadi Rüya merdivenlere çıkalım.
Bunlar
Anneciğim bu çalışmıyor. Nasıl gideceğiz yukarıya kadar? Of çok yüksek.
ben gidebilirim.
Çıkabilir misin? Rüya dur. Ay birden çalışacakmış gibi. Ay benim başım döndü, ben çıkamam bundan. Rüya gel asansör bulalım. Vallahi asansör bulalım. Bu çok benim başımdan dönüyor. Baksana ne kadar yüksek. Hadi. Senin de başın döndü mü?
Benim bile başım döndü.
Yani böyle normalde çalışmasına alışmışız ya. Birden çalışacakmış gibi geldi ve ben bir korktum ya. Sen de öyle oldun mu?
Evet.
O zaman hadi şuradan gidelim. Asansör bulalım. Rüya geldik galiba. Hadi girelim bakalım içeri. Rüya yanlış yere girmişiz. Anneciğim <laughs> yanlış mağazaya girmişiz. Neyse dur, mağazanın girişi şurada. Hadi yürü bakalım.
Anne bu ne?
Ay gerçekten bu ne? Korkunç görünüyor değil mi böyle bakınca? Uuu, gerçekten. Hadi gidelim. Ama bir şey diyeyim. Çocuklar için tiyatro drama kursu başlıyor diyor. Gitsem mi acaba? İster misin? Hadi bakalım.
Ya!
Burada Rüya.
Yukarı bak tersim.
Hayır anneciğim bakıyorum. Aa, aynaların olması çok güzelmiş. Rüzgar. Ne yapıyorsun?
Baba tavanda ne yapıyorsun?
Hepimiz tavanda görünüyoruz.
Anne. Anne baba tavanda ne yapıyorsun?
Hadi gidelim. Hadi çık Rüyacığım. Bir ayakkabı da varmış. Bu da çok güzel.
Müthiş.
Sen beğenmedin mi onu?
Ama güzel bir bunları aldık.
Sen hangi ayakkabıyı beğendin?
Ben bunları beğendim.
Onlar güzelmiş. Peki beyaz bir ayakkabı düşünmez misin?
Hayır.
Gel bir de beyaz ayakkabılara bakalım. O ne anne?
Batman.
Batman'li kalem kutusu. Oo, çok güzelmiş. Rüya bak bu ayakkabı da çok güzelmiş. Bunu deneyelim mi? Hadi gel bir deneyelim bakalım. Otur şuraya. Evet şimdi sırada çanta var. Çanta seç bakalım. Dur bakayım mı? Bu neli? Minnie Mouse'lu var. Böyle düz var. Ay kedicikli var. Bu da pembe Minnie Mouse'lu. Hepsi çok güzel. Sen onu mu sevdin anneciğim? Tamam peki bir tane kedili var. Bir de ona bakalım mı?
Aa, bunun da çok
Bununla mı? Bakayım. Ah düştüm. Dur ben alayım, bekle.
Bunları istiyorum.
Bununla pek uyumlu değil aslında anneciğim ama pek sen öyle diyorsan.
Uyumlu.
Olur canım, tamam. Peki bu ikisini alalım o zaman. Ah. Şimdi şuraya oturalım, ayakkabılarımıza bakalım. Deneyelim hangisi olacak. Yürü bakalım, yürü yürü yürü. Hah.
Şuradaki aynada da bakın.
Şöyle çantanı da koyalım. Önce ayakkabıları hemen al. Yalnız senin ayağında babet var ve o yüzden çorap yok ayağında. Benim sana çorap bulmam lazım. Sen burada bekle, ben koşup çorap bulup geliyorum. Bak anneciğim, fiyonklu bir çorap buldum sana.
Fiyonku uzun ve güzel.
Evet hadi bakalım bunları bir deneyelim. Nasıl olacak ona göre karar verelim. Bu nasıl olur ya sence? Ya da az önce ya bir şey itiraf edeyim, ben beyaz almanı istiyorum. Ben beyaz spor ayakkabı çok seviyorum. Sen hangisini sevdin?
Bir aynada bak.
Bak bakalım hadi. Bakalım o ne düşünecek. Ben en iyisi buraya oturup bekleyeyim biraz.
Bu daha güzel.
Sen bu mu diyorsun? Ben az önceki mağazaya gidip beyaz ayakkabı alalım diyorum. Oradaki çantayı da daha çok beğenmiştim ben.
Hangi?
Orada çanta vardı ya. Buradan sadece çorapları alıp çıkalım.
Bu çantayı mı diyorsun?
Hayır, başka çantam. Ne diyorsun?
Hangi?
Az önceki mağazadaki çanta. Gel bir de oraya bakalım. O ayakkabıyı ben de bu arada sana çanta bakayım. Ben o ayakkabıyı beğendim ama bunu itiraf edeyim. Çanta çanta. Burada çanta mı yok acaba ya? Heh, karşıda çantalar. Dur bakın, burada bir yazlık ayakkabılar var. Aa, burada çok güzel. Ama bunlar şey, anaokullar için. Bu sanırım Rüya için uygun bir çanta. Dur bakalım gösterelim ne diyecek Rüya. Rüya bu çanta nasıl? Ponili. Beğendin mi anneciğim?
Diğerlerine bakabilir miyim?
Başka burada çanta yok. Ayakkabıyı buradan mı beğendin peki? Oldu mu ayakkabı, sevdin mi? Tamam o zaman bunu alalım. Çanta konusu biraz karışık kalsın. Hadi gidelim.
O çanta.
Tamam bu çanta dursun. Ayakkabıyı alalım hadi bakalım.